Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Clash of Clans'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ee, yeni e, yani kanalımıza yeni bir video atacağız. Bildiğiniz üzere e, bu da ilk Clash of Clans videosu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım klanımıza. Şöyle e, havan, klan kalesi falan. İşte arkadaşlar ben böyle biraz düşük, düşük başladım. Ne bileyim işte öyle arkadaşlar. Ee, neyse devam edelim. Evet, bir savaş yapalım arkadaşlar. Şöyle bir, evet, başlayalım savaşımıza. <laughs> Çok güçlü kişiler geliyor bana arkadaşlar. Abi bu ne ya? Tabi güçsüz olduk mu sıkıntı arkadaşlar. Güçsüz olunca alıyorsun belayı. <clears throat> O bu adam iyi arkadaşlar. Adam adam yani gerçekten güçlü. Bak bu güzel. Buna saldırabilirim. Buna saldıralım arkadaşlar. Bir sıkıntı yok zaten. Hadi başlayalım saldırmaya. Şöyle arkadaşlar barbarları şöyle yayacağım. Uhu, barbar keyif yapıyor. Arap'la bir de adam galiba. <laughs> Arap arkadaşlar galiba adam. Allah sana büyücü. Sen de al. Dostum. Ne kadar hasar verdiğim şu an yüzde otuz sekiz hasar vermişim. Ya yenilebilirim diyecektim ki bir yıldız aldım. Tamam, az kupa alsak da yeter arkadaşlar yani. Sıkıntı olmaz. Evet, onu da yaktım. Bravo. Tebrik ediyorum kendimi. Evet arkadaşlar, ezik bir saldırı olacak biliyorum ee, ama arkadaşlar e, biraz yükselelim. Biraz da askerleri açtıktan sonra arkadaşlar belediye binamı altı yapacağım. Rahat rahat devam ederiz. Evet hadi dostlar, yaparsınız siz. Aha yapamadılar. Ya bunları harcasam bilmem. Bunları harcamayacağım arkadaşlar. Evet, çarpışmayı bitirmek istiyorum. altı kupa aldım ve doksan üç, yüzde doksan üç bir bonus aldım arkadaşlar. Evet.
Klan kalesinde bir büyücü, iki dev ve bir de okçu varmış. Olsun arkadaşlar. Şöyle size göstereyim e, klanımı, klandaki arkadaşlarımı. En baştan şöyle profillerine bakıp ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, ilk klanımızın birincisi belediye binası sekiz ve gü- güçlü bir arkadaş. Gerçekten tebrik ediyorum, yüksel, yükselmiş. Gerçi tabi bundan daha iyileri var, biliyorum. Ee, klanıma girip ikinci S R N K, yani Şırnak yazmaya çalışmış galiba, bilmiyorum da. Güzel bayağı arkadaşlar. Herkes gel gelişik oldu mu daha iyi oluyor. Klanınız güçlü oluyor. Ama bazı kişiler arkadaşlar e, sıkıntı çıkarabiliyor. K- klana girip böyle e, istemsiz şeyler yapıyorlar. Sonra kaçıp gidiyorlar. Nedenini ben de bilmiyorum. Hmm, havanı geliştiriyor. Dördüncü seviye yapıyor Nurullah. Evet. Klanıma bakıp Mehmet'e bakalım. on altı kişi varmış zaten. Ha, bu arkadaşa hasar vermişler baya. Ya baya demeyelim de biraz hasar vermişler. Olsun ama güzel gelişmiş arkadaşımız. Tebrik ediyorum. Emrecan'a bakalım. Bu arkadaşımıza da hasar vermiş. Olsun. Emeğine sağlık. Yani daha gelişecek o. Oynuyorsa tabii gelişecek. Şöyle bakalım arkadaşlar, klan arkadaşlarımıza. Hmm, başka Bastiz'de kaldık. Bu arkadaşımızın da bazı e, kısımları yıkılmış. Olsun, sağlık olsun. Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Nasıl diyeyim ki başka size ne gösterebilirim? Ee, şöyle bir bakalım. Bir yıldız almam gerek. Depoları geliştireceğim. Şunu bir altı yapmayı düşünüyorum ama arkadaşlar e, depolarımı geliştirmem lazım. Depoları geliştirmeye başlasam kaç saat sürüyor? on iki saat. Yarın hazır. Yarın da vi-, videom gelecek arkadaşlar. Bugün e, son bir video daha çekeceğim arkadaşlar akşama doğru. Şimdi bunu bir buna altın nerede? dokuz. Şunu da bir geliştirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. İlerideki videolarımızda umarım e, daha güzel olur. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.